Cümleten herkese Konya Bozkurt Sorkun Köyü'nden selamünaleyküm. Ben Hüseyin Diklidaş, Köyde Benim Hikayem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben sorarsanız çok şükür iyiyim. Bugün ne yapacağız? Bugün güzel bir kar yağışı başladı. Bugün günlerden de cuma arkadaşlar. Herkesin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar. Kar yağışımız başladı bereketli bir şekilde. Değil mi oğlum? Vallahi bereketli bir şekilde yağıyor arkadaşlar. Biz de uyandık, çantamızı hazırladık ettik. Bugün daha da çay içemeyeceğiz büyük ihtimalle. Her yer dumanlı. Kar da yağıyor. Şöyle göstereyim, bakın üstüme yağıyor. Bugün galiba biraz geç salacağız. Böyle mallarımız çelkide yatıyor. Bayağı hava da bir soğuk. Ortalıkta çamur olmaya başladı. Güzel yağıyor arkadaşlar. Böyle lapa lapa büyük büyük yağıyor. Ama yağdığının bir şeyi yok yani, beyazlatmıyor pek. Beyazlarsa babam malları gezdirip gelecek. Biraz fazla yağarsa malları gezdirip gelecek. O esnada ben de büyük ihtimalle batmaları kurmaya başlayacağım. Yakınlarda gezdirirken babam ben batmaları şeyleri ayarlayacağım. Saman vermek zorunda kalacağız. Saman vereceğiz. Değilse hayvanlar nasıl karnını doyuracak derseniz en fazla yaprak yer. Fazla yağarsa da işte dediğim gibi saman vereceğiz. Karınlarını doyuracağız. Götürürsek suya götürürüz saman verdikten sonra arkadaşlar bir gezdiri geliriz şöyle. Vallahi bayağı bir soğuk. Bugün donacağız herhalde dağda. Böyle giderse. Elime bilen eldiven giydim. Böyle göstereyim. Üstüme yağmurluk var. Bayağı bir ağırdacak arkadaşlar herhalde, büyük yağıyor ya, şuna bakın. Maşallah maşallah bereketlice yağıyor. <laughs> Arkadaşlar bakın tavukların horozların üstü bile karlanmaya başladı. Karabaş da orada. Oğlum Karabaş. Otur bakalım yanına. Ne bakayım? Git tersin üstüne yat yürü. Sana ev yapacağım ben haydi. Yürü bakayım. İleriki günlerde ev yapacağım ben sana haydi.
Davarlarımız da burada arkadaşlar. Onlar da kardan nasibini aldılar. Öyle içeri gideyim demezler, burada üşürler ya. Yürü lan içeri. Psst. Yürü. Allah'tan arkadaşlar kışa hazırlık her şeyimizi aldıydık. Burada sılajlar da var. Biraz sılajımız var. Bir tane ineğimiz olduğu için iki taneydi. Allah Allah, vallahi kar da karartmaya başladı bayağı bir. Maşallah maşallah. Ver Allah'ım ver. Eskileri iyi hatırların arkadaşlar. Bizim burada havlumuz yoktu, ahırımız yoktu. Böyle temelimiz yoktu yani. Kışın burada ne güzel bir metre, çok rahat bir metre kar vardı. Ta dedemin evi var şurada ileride. Buradan yüz elli metre falan. Bir metre karda böyle kürür giderdim buradan. Karı kürürdüm. Yol açardım. Buradan mallarımıza yem saman vermeye giderdik. Allah'a şükür. Allah'ıma bir şükür. Ahırımızı her şeyimizi yaptırdık zamanı geldiğinde. Bu temeli bilen ben yaptım arkadaşlar. Pişt, pişt. Yürü kız. Ne bakalım? Yürü bakayım. Yürü la teke. Teke yürü. Bayağı bir soğuk arkadaşlar. Kamerayı tutarken falan. Acayip ya. Buz estiriyor sanki. Karabaş donup gelecek bilmem. Yürü oğlum. Şeyin üstüne yat ya. Ha, maşallah ağarttı. Bakın gübrenin tersin üstünü bilen ağarttı yani. Böyle giderse bayağı bir yağar. Her şey yağsın. Ben de şöyle yavaştan eve kaçayım gideyim. Soğukta durmayayım. Vallahi arkadaşlar öte tarafta çok üşüdüm. Hemen eve kaçtım. Oradan köşe çıkayım göstereyim dedim. Köşten de aşağıları dedim. Şöyle bir bakın. Her yer dumanlı. Çingoları bilen ağarttı bayağı bir.
Ha maşallah maşallah. Ne güzel yağıyor ya. Böyle giderse bunun üstüne bir ayaz olursa ne yaprak olur ne bir şey olur. Ağaçların üstü yavaştan şey olmaya başladı. Karlanmaya başladı. Yağsın bakayım ya. Maşallah. Daha çok yağsın. Aşağılardan da köyümüz güzelleşmiş bayağı ya. Kar da yağsın şöyle. Evet arkadaşlar, malımızı saldık. Yavaştan gidiyoruz. Ortalık beyazladı. Yerler beyazladı, çizmeleri giydik. Öyle bir gezdirelim gelelim dedik. Değil mi?
Öyle.
Ne yapacağız bu karda yağdı ya. Gel nereye gidelim gel.
Yol şöyle de gidemez varım. Yavaş yavaş.
Seyirtmez değil mi bu?
Ver oğlum.
Bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Karda ilk defa ben de mal güdeceğim. İlk defa güdeceğim karda. İnşallah güzel bir gün olur. Ortalığa bakın ya, bembeyaz kaldı. Sanki üzerimize kefen büründü gibi aynı. Versin Allah'ım yağsın ya. Zamanında biz iki metre olduğunu gördüm ben karın. Bir gecede bir metreden fazla yağdığını gördüm. Eskiden ne güzel yağardı. Yaylalara bilen daha çok yağarmışmış eskiden. Allah Allah. Aşağıdaki mahallede bembeyaz kalmış ya. Etrafta dumanlı. İnşallah kazasız belasız bir gün geçiririz. Evet arkadaşlar, yayladan millet yavaş yavaş geliyor. Bakın bayağı bir dumanlandı o yanına da. Pat pat olan pat patıyla geliyor. Arabası olan arabasıyla. Biz de malımızı gütmeye devam ediyoruz karın içinde. Vallahi bugün çay da demleyemedik ama termosta bakalım nasıl olacak. Termosa demledik, kattık evde pişirdik güzelce sıcakça da dağda içelim dedik. Bir de onda içelim bakayım, onun tadı ne hal olacak. Mallarımız da pek yayılmıyor arkadaşlar. Yerde bir şey yok, anca dağda yaprak yiyorlar değil mi?
Hı hı.
Anca yaprak olacak bunlar bugün. Ardıç, yaprak.
Gel kızım buraya. Yavaş yavaş gütmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Malımın aşağı koluna doğru gidiyor. Yürü kızım, geç kaldın, yürü. Öyle ne oldu? Birazdan durdurabilirsek bir çay içeceğiz. Durduramazsak orada yok. Çay ama zaten termosta içeceğiz. Evde demledim sabah. Termosa kattık. Termostan içeceğiz. Bugün kar dedim, çok yağarsa çay demleyemeyiz dedim. Karalı çaydanlıkta dedim. Gideyim varayım dedim. Birazdan malımızı yatıralım. Yatmaz da dikelir. Ay. Dikelince hemen beş dakikada ekmeğimizi yeriz. Güzelce iki üç bardak çayımızı içeriz. Ondan sonra gütmeye devam ederiz arkadaşlar. Bakın karşıya manzaralara. Gel kızım, gel kızım. Arkada kalma bak anne. İyi yağdı ya gene, buna da şükür. Duman yavaş yavaş tekrardan geliyor. Köpekler de burada gidiyor. Akbaş gidiyor. Karabaş da burada. Ardıcın altına yatmış. Burası sıcak değil. Arkadaşlar bunun bir de yastığı var ya. Değil mi oğlum? Bakın şöyle. Kafayı yerden kesmiş. Yastığı da var. Üşümüş garip. Ne yapsın arkadaşlar? Bunlar olmazsa da olmaz. Malımızı bunlar koruyor. Eve bağlasam oralarda hav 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 yıkıp gelecekler. Salıveriyorum. Malımızın arkasından geliyor. Önünden geliyor derken koruyorlar. Yürü! Davar uçtu gitti. Fazla da durmuyor arkadaşlar. Karda zaten yiyecek bir şey olmadığına. Arkadaşlar bugün çay demleyemedik. Anca bu kadar oldu.
Termos.
Termos taşıyoruz. Değil mi?
Ne oğlum, termos bu da sıcakmış. Ateşten inmiş gibi oğlum.
Bayağı sıcak mı?
Hı hı. Çekelim bakayım.
Gerçi duman da çıkıyor zaten.
Oho sıcacık ya.
Ekmeklerimiz de burada arkadaşlar. Biz yiyelim. Davarımız da şurada dinlenirken hemen beş dakikada karnımızı doyuralım. Değil mi?
Heh. Ondan sonra kaldıralım. Durmuyor bu hayvan, aç.
Durmaz bugün ya. Aynen biz yiyelim yavaştan ekmeğimizi. Arkadaşlar bu bölümümüzü de böyle tamamladık. Şimdiden herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.